Herkese günaydınlar. Evet, adeta tüm dünyanın kulak kesildiği, çok yakından izlediğim ve gerçekten dünyayı da çok ilgilendiren Amerikan seçimlerinde şu an durum e, algı operasyonu yapan adeta e, kesimin e, yenilgiye doğru gittiğini görüyoruz. Şu an e, tabii delegelerin daha seçimi kazananları göstereceği bir sonuç olduğundan bahsedebiliriz. Trump yüzde kırk dokuz nokta iki ile iki yüz on iki delege elde etmiş şu andan. iki yüz yetmiş delege alan Amerikan başkanı olacak. Clinton yüzde kırk altı buçukla delege sayısı iki yüz dokuz. Bu da e, biraz önce de bahsetmiş olduğumuz gibi aslında adamı Müslüman düşmanı olarak e, lanse etmeleri e, burada çok önemliydi. O da bir algıydı. Çünkü adam şunu diyordu. Müslüman radikalleri diyordu ki radikal dediğimizde e, herhalde hepimiz anlıyoruz ne olduğunu. Müslümanlara karşı olmadığını elbette herkes biliyor. E, veya ırkçı söylemlerinin arkasında ne yattığını da herkes biliyor. Bu anlamda e, açıkçası benim gönlümden Trump geçiyordu. E, en azından tabii ki e, Amerika Birleşik Devletleri olduğu için sonuç itibariyle birisi seçilecekti. Bu da e, bugüne kadar belki de son e, üç dört yılda Türkiye'ye gerçekten e, demokratların ve perde arkasındaki o gücün neler yaşattığını hepimiz biliyoruz. Adeta uçurumdan döndük. Allah bir daha fırsat vermesin. E, dolayısıyla e, Trump'ın politikasını kimse bilmiyor. Nasıl olacağını bilmiyor. Belki de şu an için yanılıyor da olabiliriz. Gelen gideni aratır mı onu da bilemeyiz. Ama sonuç itibariyle Clinton'ın gelmemesine ben e, açıkçası Allah biliyor ya çok sevindim. Demokratların bu kadar e, maalesef e, kötü politikalarla dünyayı kaosa sürüklemesi ortada. Arap Baharı denen bir e, süreçle Türkiye'yi de yok etmek istediklerini artık e, bilmeyen yok, inanmayana da bir diyeceğim bir şey yok. Evet, herkes e, seçim sonuçlarını e, ve yansımalarını düşündüğünde, evet, görüldüğü üzere dolar T L bu sabah itibariyle üç otuzu gördü. Şu an üç yirmi üç seviyesinde. Dünkü kapanış üç on beşti. Ve hemen biz buradan ne yapıyoruz? Tablomuza dönüyoruz. Tablomuza döndüğümüzde tabii ki günlük değil, daha çok haftalık tarafa bakacağız. E, dolardaki haftalık, aylık, hatta yıllık tarafa bakacağız. Şimdi bizim e, izleyenler bileceklerdir. iki seksen dörtten, iki doksandan beri biz artık dolar pozisyonu alıcısı e, konumunda beklentilerimizi hep paylaştık, paylaşmıştık. üçün üzerine e, geçen yıldan itibaren, Haziran seçimlerinden itibaren üçün üzerine çıktığı her fırsatta da biz dedik ki hedefimiz iki seksen dört. Yani üç üzerinden satış gelir. Ve bunu üç defa söyledik ama en son doların iki doksan ikiden başlayan trendi, bundan iki ay önce başlayan trendi artık üçün üzerine yerleşecek. Dolayısıyla üç on iki yıl sonuna kadar üç on yedi elli, üç yirmi iki bölgesini bekliyoruz dedik ki son söylemlerimizde üç yirmi ikiden sürekli, sürekli bahsediyorduk. Önümüzdeki yıl içinde en son sevgili Gökay Atam'ın sunduğu N T V'deki programda e, ilk adımda üç otuz sonrasında üç kırk bölgesine doğru giden bir üç kırk bölgesine giden bir hareketten bahsetmiştik ki bu iki bin on yedinin ilk aylarında olabilir demiştik. E, bugünkü seçim sonrası üç otuza gelen bir hareket. E, ve şu an üç yirmi ikide gezen bir hareket görüyoruz. Artık üç on yedi, e, burada üç on yedi, üç on beş bölgesi artık önemli destek bölgesi. E, tablomuzda özellikle Halil Dalga teorisine göre bahsetmiş olduğumuz ve e, sık sık bunu paylaştık hatırlayacak olursanız, e, birçok yerde e, satışın gelebileceğini mesajını vermiştik ki satışların geldiğini gördük. Hatta dün itibariyle bile gün içinde satışların gelebileceğinden bahsetmiştik. Bu teorimize göre, dalga indikatörümüze göre diyeyim artık. E, şu an bu indikatörümüze baktığımızda iki yüz on beş olarak karşımıza çıktığını, daha doğrusu iki bin yüz elli olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Yani bu şu anlama geliyor. iki bin yüz elli, bin yedi yüz elli güvenli satış bölgesi olarak ilk adım olarak bahsetmiştik. O da gerçekleşti, fiyatlamalara girdi. iki bin yüz elli. Şu an ne görüyoruz? Tablomuzda iki bin üç yüz elli. Günlükler, şey, günlüklerde iki bin yüz elli görüyoruz. Yani e, bu bölgeden aslında orta vadeye yönelik, ya orta vadeye yönelikten kastım şöyle birkaç haftalık satış yapanlar, satış yapanlar bu bölgeden, e, yani bölge olarak da bahsetmiş oluruz. üç yirmi ikinin üzerinden, bakın arkadaşlar üç yirmi iki, üç otuz bölgesinde satış yapanlar büyük ihtimalle e, tabii satıp bir hafta on gün bekleyeceğim diyenler için iyi bir satış bölgesi olarak karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Güvenli satış bölgesi. Ancak şunu da söylemek istiyorum. Şu an nedir? E, iki bin üç yüz elliye yakın olduğumuz için bundan bahsediyorsa iki bin üç yüz elliye denk gelen seviye nedir? Hemen bakalım. iki bin yüz elli, iki bin üç yüz elli üç, yani iki, pardon üç yirmi altı, yani üç yirmi altı seviyesi. üç yirmi altı burada tablomuzda var mı bakalım. üç yirmi iki var, üç yirmi dört var. üç yirmi dörtte aylıklarda hedefmiş zaten. üç yirmi altı, yani üç yirmi dördün üzerinde üç yirmi altı bölgesine kadar olacak yükselişlerde üç otuza yaklaştıkça satış denenebilir gibi gözüküyor. En azından sisteme göre. Ben kendim böyle yapacağım. Yani siz yapın veya kimseye bir tavsiyede bulunmuyoruz ama sonuçta burada bir analiz yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla üç yirmi altının üzerinden satış gelebilir diye düşünüyorum kısa vadede.
Eğer ki üç yirmi altının üzerinde e, ısrarla e, kalıcı bir hareket e, ihtimali söz konusu olacak olursa e, üç yirmi altı beş kuruş daha, üç yirmi altının üzerine beş kuruş koyduğumuzda ne yapar? iki bin sekiz yüz elli. Bu da zaten nereyi gösteriyor? Bugün görülen üç otuz seviyesini gösteriyor. Yani üç otuzdan e, üç otuza yaklaştığı müddetçe üç yirmi dördün üzerinde, bakın arkadaşlar üç yirmi dört üç otuz bölgesi aralığında e, satıcılı gitmekte veya pozisyonlara artık alıcı değil de satıcılı gitmekte e, sistemimiz bize e, herhangi bir sıkıntı olmayacağını, güvenli satış bölgesi olduğunu göstermeye devam ediyor. Tabii ki e, bunun ötesinde dolar endeksi dünyada nasıl seyredecek, nasıl seyrediyor bunu da göreceğiz. E, sonuçta öyle bir lanse edildi ki bu adam, Trump sonuçta bir iş adamı e, ve gerçekten çok büyük başarılara e, imza atmış bir iş adamı. E, hatta e, birkaç yıl önce e, Trump Başarısı e, isimli bir kitabını da almıştım ki e, burada bahsetmiş olduğu konular gerçekten e, belki de rakipleri tarafından bu adam çok karalanmaya çalışıldı. Onun için e, kitabını okumanızı tavsiye ediyorum. E, sonuçta tabii çok fazla oraya da girmeyelim. E, sonuçta doların trendi belli bir süre sonra dünyada. Şu an için dünyada birçok para birimi karşısında değer kazanı kaybediyor. Ama e, T L karşısında, gelişmekte olan ülkeler para birimleri karşısında ki hemen aklım, aklıma Meksika pesosu geldi. Acaba ne oldu bakalım. U S D M X. Bakıyorum şu an. İnternet off, görüyor musunuz değerli arkadaşlar? Yani inanılmaz bir e, değer kazanımı var. Doların Meksika pesosu karşısında yüzde kaç görelim. Yüzde on bir arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir para biriminin bir günde yüzde on bir değer kaybetmesi demek <laughs> herhalde e, ancak Meksika'da olur diyormuşum. Tabii ki e, ciddi anlamda etkiliyor. Neden Meksika pesosu? Çünkü adam dedi ki e, Meksika sınırına duvar öreceğiz. Parasını da onlardan alacağız. E, tabii bu ırkçı söylemlerle bağlantılı olarak böyle bir noktadan bahsedilmişti. Brexit gibi ki Brexit'te, Brexit'te de e, benim görüşüm İngiltere'nin çıkabileceği yönündeydi. Çünkü e, ismi bile, yani oylamanın ismi bile çıkışı işaret ediyordu Brexit. Yani sonuçta çıkacak belli yani.
Velhasıl neyse fazla abartmayayım. Meksika pesosunu görüyoruz. Başka U S D, B R L'ye bakalım. Brezilya R L çok enteresan. Ee, çok az hafif kıpırdamış. Neden diye soracak olursak büyük ihtimalle e, burada da e, Brezilya e, açıkçası yönetimi çok Trump'tan, e, Clinton'dan rahatsızdı. Trump'ın bu durumunda e, biz de rahatsızdık ama bizde de ciddi bir e, kayıp söz konusu. Çok da anlam veremediğim bir hareket gibi gözüküyor ama belki de verilen mi gelmiyor şu an için bilemiyorum, bir şey diyemiyorum. Sonuç itibariyle birçok para birimi karşısında e, görüldüğü üzere burada U S D Güney